Ahmet Takan. ERDOĞAN herkesi cebine koyunca. AKP Genel Başkanı Recep Tayyip ERDOĞAN, Türk Devletleri Teşkilatı gayri resmi zirvesine katılmak üzere gittiği Macaristan'ın başkenti Budapeşte'deki temaslarının ardından yurda dönüşünde uçakta kabin ekibinin daha önceden eline tutuşturulmuş sorulara yanıt verdi. Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamalarının en can alıcı satırlarını özetle hatırlayalım. Türkiye değişiyor, dünya değişiyor, yeni bir çağda yaşıyoruz, daha yeni bir çağa doğru ilerliyoruz. Bu kadar hızlı değişen dünyada eski Türkiye'nin üstelik de darbenin şartlarında hazırlanmış ne kadar değişiklik yapılırsa yapılsın darbeci zihniyetin satırlarında gezindiği bir anayasayla bir yere varmak mümkün müdür? Darbecilerin yazdığı anayasayla toplumu birleştirmenin ne kadar zor olduğunu 40 yıldır yaşayarak görmüyor muyuz? Bugün yaşadığımız birçok sorunun temelinde darbe anayasasının olduğunu bilmeyen var mı? Siyasi hayatım boyunca Türkiye'nin sivil, demokratik ve özgürlükçü bir anayasaya ihtiyacı olduğunu dile getirdim. Bugün de aynı noktadayım. Artık darbecilerin yazdığı, darbecilerin ortaya koyduğu bir anayasayla Türkiye geleceğe yürüyemez. Artık darbecilerin değil, sivillerin ortaya koyduğu bir anayasaya ihtiyacımız var. Bunun için de AK Parti olarak biz bir çalışma yapıyoruz. Bununla ilgili bazı arkadaşlarımıza görevler de verdik. İlk 4 maddeyle ilgili herhangi bir sorun yok. Yani AK Parti olarak bizim böyle bir sorunumuz yok ve diğer siyasi partilerin de hemen hemen birçoğunun böyle bir sorunu yok. Ortada ilk 4 maddeyle ilgili bir sorun olmadığına göre sadece yol haritasını belirleyeceğiz. Süratle heyetlerimizi oluşturabiliriz. Başbakanlığım döneminde böyle bir çalışmayı yapmıştık. Yine yapabiliriz. Fazla vaktimizi almaz. Yeni anayasayı kendimiz için değil, ülkemiz için istiyoruz. Benim tekrar seçilme veya tekrar aday olma gibi bir derdim yok. Atacağımız adımlarla ülkemizin itibarını nasıl yükseltiriz derdimiz bu. Yerse pazarı. Açıklama akışının son satırlarından başlığına doğru gidelim. Bu bir, Tayyip ERDOĞAN yeni anayasayla yeniden aday olma hakkı elde edecek. Bu iki, anayasanın 42. ve 66. maddelerinde PKK demin istediği değişiklikler yaparsanız doğaldır ki ilk 4 maddeye dokunmanıza gerek kalmaz. O ilk 4 maddenin içi boşaltılmış olur ve orada süs bitkisi gibi kalır. Hatırlatma, madde 42, kimse eğitim ve öğrenim hakkından yoksun bırakılamaz. Öğrenim hakkının kapsamı kanunla tespit edilir ve düzenlenir. Eğitim ve öğretim Atatürk ilkeleri ve inkılapları doğrultusunda çağdaş bilim ve eğitim esaslarına göre devletin gözetim ve denetimi altında yapılır. Bu esaslara aykırı eğitim ve öğretim yerleri açılamaz. Türkçeden başka hiçbir dil eğitim ve öğretim kurumlarında Türk vatandaşlarına ana dilleri olarak okutulamaz ve öğretilemez.
Eğitim ve öğretim kurumlarında okutulacak yabancı dillerle, yabancı dille eğitim ve öğretim yapan okulların tabi olacağı esaslar kanunla düzenlenir. Milletler arası antlaşma hükümleri saklıdır. Madde 66. Türk devletine vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür. Türk babanın veya Türk ananın çocuğu Türktür. Vatandaşlık kanunun gösterdiği şartlarla kazanılır ve ancak kanunda belirtilen hallerde kaybedilir. Hiçbir Türk vatana bağlılıkla bağdaşmayan bir eylemde bulunmadıkça vatandaşlıktan çıkarılamaz. Vatandaşlıktan çıkarma ile ilgili karar ve işlemlere karşı yargı yolu kapatılamaz. Bu 3. Anayasa 42'nin en önemli özelliği şudur. Türkçeden başka hiçbir dil eğitim ve öğretim kurumlarında Türk vatandaşlarına ana dilleri olarak okutulamaz, öğretilemez. Eğer siz bunun yanına başka bir dil getirirseniz Türkiye parçalanır. Anayasa madde 66'ya bakın. Burada bir ırk tarifi var mı? Türk devletine vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür. Burada bir ırkçılık var mı? Bunun neresini kaldıracaksınız? Neresine ne düzenleme, ne ekleme yapacaksınız? Hadi çıkarın ağzınızdaki baklayı. Hazır yeri gelmişken anayasanın 10. maddesini de hatırlayalım. Madde 10. Herkes dil, ırk, renk, cinsiyet, siyasi düşünce, felsefi inanç, din, mezhep ve benzeri sebeplerle ayrım gözetilmeksizin kanun önünde eşittir. Kadınlar ve erkekler eşit haklara sahiptir. Devlet bu eşitliğin yaşama geçmesini sağlamakla yükümlüdür. Bu maksatla alınacak tedbirler eşitlik ilkesine aykırı olarak yorumlanamaz. Çocuklar, yaşlılar, özürlüler, harp ve vazife şehitlerinin dul ve yetimleriyle malul ve gaziler için alınacak tedbirler eşitlik ilkesine aykırı sayılmaz. Hiçbir kişiye, aileye, zümreye veya sınıfa imtiyaz tanınamaz. Devlet organları ve idare makamları bütün işlemlerinde kanun önünde eşitlik ilkesine uygun olarak hareket etmek zorundadırlar. O zaman ne gerek var Anayasa 42 ve 66'yı değiştirmeye? Bu 4. Sivil anayasa istiyorlarmış. Ucube başkanlık sistemine geçerken aklınız nerelerdeydi? Neden o zaman anayasa değişikliklerini yaparken bunlardan bahsetmiyordunuz? Köprüyü geçene kadar ayıya dayı demek, öyle mi? Şimdi işler tam kıvamına geldi, öyle mi? Tam yeri gelmişken Mehmet Ağar'ın da kulaklarını çınlatalım. Bir zamanlar DHP Genel Başkanı olan Mehmet Ağar, 2006'da Diyarbakır'da dağda silah tutanlar düz ovada siyaset yapsın deyince kıyamet kopmuştu. Hatırlayın Mehmet Ağar'ın o sözlerini. Bugün dağda çocuklar varsa yolunu bulup indireceksin. Hükümetin bir projesi varsa desteğe hazırız. Bir görelim projelerini. Bir daha silah patlamamasını sağlamak lazım. Bu süreç yürütülmeli. Devlet husumet yeri olamaz. Kendi insanına husumet duyamaz. Her devletin geçmişinde vatandaşını affetmek vardır. Af mı diyorsunuz sorusu üzerine, gerekirse af da ama hükümeti görelim ne önerecek? Ha yukarıda silahla mı dolaşsın, ovada siyaset mi yapsın?
Alıştırıla alıştırıla getirildik bugünlere. Titizlikle tuğlalar örüldü. İtinayla binanın katları çıkıldı. Tayyip Erdoğan iktidarı ve muhalefetiyle herkesi cebine koyunca iş yeni binanın ruhsatını almaya kaldı. Sakın merak etmeyin, her şey kontrol altında.